hiç söylenmemiş sözler söylemeli. El değmemiş doğru sözler sevdiğim için. Sevdiğim, şehir giysileni kıskanır ve bu yüzden bürünür gece. Güneş gözlerinden beslenir ve saçlarını kollar görmek için. Sensizken şehrin boş meydanlarında yürüdüm. Kalın puntolarla iri laflar ettim. Öfkemi saldım iri Dişti postallar üstüne. Sevdiğim, Vera. Hangi çocuğu okşadı? Ellerinde gülden kokular, dilinde aşk namilir. Söylesene Vera, hangi çocuğun adını aldın? Sahi Vera, en son ne zaman görmüştük seni? Hatırlasana deli kız, sana emanet etmiştik o bombaları. Sevdiğim, bak umut kan pıhtısı rengine döndü. Sen Vera... Filistin'den geçerken sakın eteklerini toplama. Biraz kan bulaşmış şekilde çık karşıma. Ve sakın unutma. O ilk çocuğumuzdur. Asırlardır dillerde olan Leyladır. Meryem'in suskunluğunda can bulan gözleri vardı Züleyha'nın. Daha düşmeden kirli kelimeler diyardı. Bilir misin Vera, bu kaçıncı çocuk, bu kaçıncı kertik yüreğe atılan? Artık, artık eskisi gibi değil, daha da sancılı, artık daha da sancılı. Asırlardan uzat ellerini Vera. Ellerini bulur ellerin bir kuru kuşatmasında. Dağları görüyor musun Vera? her bir daha bir çocuğumuzun adını koymuşlar. Murat'ın, Metin'in, Berat'ın. Hani, hani omuz omuza vermiştik ya bir namaz kıyamında. Hani beraber açmıştık orucumuzu. Kimi Marmara'da, kimi Yıldız'da. Koş Vera, koş. Ülkemin sürgün yerlerine koş. Ağlama deli kız. Ben ağlarım. Seni böyle görmemeli her okul kapısında türkümüzü söyleyen kızlarımız. Ve, ve annelere de söyle sakın ağlamasınlar ve onlara sakın ölüler demesinler. Söylesene Vera, çocuklara sıkılan hangi kurşun kahpeci değildir? Öfkemiz taş doğursun Vera, taş doğursun. Yüreklerimizi söksün yerinden. Bak, her tarafta elleri sapanlı ebabiller, Ebrehe'nin tanklarına kan kusturur. Şimdi, Firavun'u boğan Kızıl Denizi ağlama duvarının önünde görüyor. Ki, asa değil Musa'nın elindeki çağın sökülmüş kalbidir. Bir Şubat gecesi kaybettik esrarımızı vera. Kendimizi odalarımızda bulduk postallı korkularımızla. Söylesene sevdiğim hangi rengini çaldılar gökyüzünden? Bak, bak zulüm Çin seddini açtı. Ah sevdiğim, içimizdeki Musalardan ne haber vardır? İbrahimlerden, Yusuflardan. Yoksa Musa'yı Kızıldeniz'de yalnız mı bıraktık? Kendi ellerimizle mi verdik İbrahim'in emrutları? Şimdi hangi kuyudan gelmedi Yusuf'un sesi? Unutma Vera. Filistin'de doğan her çocuk ilkin annelerinin göğsüne sonra yerdeki taşlara uzanırlar. Neredesin? Neredesin ey İsmail'in boğazındaki merhamet? Üzerimizdeki bu acıyı kaldır. Ya ebabilleri gönder ya bizi de oraya aldır. Her taraftan bana yönelir seni arayan. Sizim. Vera benim Vera benim Vera